Arkadaşlar herkese merhaba. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Şimdi Yağmur'la Yüksel benden dondurma istedi ama evde sadece bir tane dondurma var. Bunu ikiye bölemem. O yüzden mecburen bir oyun oynamak zorundayım. Hadi gidelim şimdi oyunumuzu oynayalım. Yağmur, kızım babanın yanına geç, seninle bir oyun oynayacağız.
Efendim anne. Geçtim anne.
Geç geç geç.
Ne oyunu ya? Hayırdır Zeynep?
Ne oyunu?
Dondurma bekliyoruz biz senden, sen oyun diyorsun.
Dondurma bekliyorsunuz da şöyle bir sıkıntı var. Evde sadece bir tane dondurma var. İkiye bölemiyorum.
Ya.
O yüzden sizinle mecburen oyun oynayacağız. Bir taneniz kazanacak ve dondurmayı yiyecek.
Of.
Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Evet ediyoruz.
Mecburen izleyeceğiz Zeynep. Söyle bakalım nedir bu oyun?
Ama bir şey söyleyeceğim bak. Kaybeden üz- üzülmeyecek, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
İlk önce bana sor anne.
E, istiyorsanız paylaşın yani.
Yağmur taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Hadi hangisini seçiyorsun?
Yağmur, şimdi sana soruyorum.
Ben
Gece mi gündüz mü?
geceyi seçiyorum.
Emin misin kızım, bak üzülme sonra.
Yeminim.
Ben de gündüzü seçiyorum o zaman. Yapacak bir şey yok.
Emin misin Yüksel? Sen de üzülebilirsin, ben sana söyleyeyim bak.
İkimizden biri üzülecek zaten.
Ya da anne ben vazgeçtim. Ben gündüz diyeceğim.
Gündüz mü diyorsun
Evet.
Kızım ikimiz de gündüz olmaz ki.
sen Yüksel?
Birimiz geceyi seçmek zorunda.
O zaman sen geceyi seçeceksin Yüksel.
Ya ben ge ben geceyi seçiyorum o zaman.
Tamam, son kararınız değil mi? Sen geceyi seçiyorsun Yüksel, sen de gündüzü.
Yağmur bak son kararım kızım. Üzülmece yok ha, tamam mı?
Yok yok tamam.
Kime çıkarsa diğeri üzülmeyecek.
Tamam, paylaşmak yok yani.
Yok.
İyi tamam.
Emin misin?
Sen
Üzülme sonra.
Yok yok.
Kesin ben kazanırım bak söyleyeyim sana.
Yüksel son <laughs> Yüksel son kararın gece mi?
Tamam.
Hı?
Ya ben gündüz demek istiyordum ama Yağmur.
Ama yani yoruldum, gerçekten <laughs> yoruldum.
Yağmur. Söyle kızım ne söyleyeceksin?
Yağmur son karar
Gündüz.
Ben geceyi seçiyorum.
gündüz sen. Tamam o zaman yapacak yapacak bir şey yok.
Kaderimize razı olacağız.
Kaderinize razı olacaksınız. Üzülmek yok. Buyurun.
Aa!
Aa!
<laughs> Yağmur sahteyi kazandı.
<laughs> Yağmur.
Yağmur.
Baba.
Dondurman gitti. Yapacak bir şey yok kızım. Ne yapayım ben şimdi?
Yağmur sahteyi kazandın anneciğim maalesef.
Of ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gel gel Yağmur gel gel.
Gel buraya gel gel.
Sen üzülme, ben sana yarın sabah alırım ya.
Gel gel.
Ne olacak?
Bir şey yapacağım şimdi Zeynep.
Heh.
Ben bunu böyle bıçakla keserim, tamam mı?
He.
Yarısını kızıma, yarısını da ben yiyeyim.
Yağmur neyi seviyor biliyor musun? Ben onu seviyorum.
Neyi?
En dibindeki çikolata yeri var ya, onu çok seviyor.
Altın mı seviyorsun sen?
En dipte böyle bir çikolatası oluyor, şu kadar bir şey.
Tamam.
Onu çok seviyor Yağmur. O...
Orayı kesip versen yeter baba benim için.
Tamam. Ben altın altın <laughs> bir şey söyleyeceğim peki.
Diğer kalanı senin olsun.
Sen kazansaydın paylaşacak mıydın?
Tabii paylaşacaktım.
Emin misin Yağmur?
Yağmur paylaşır ya,
He?
Bak ben ne yapacaktım biliyor musun?
zannetmiyorum. Yağmur paylaşır.
Ben bir dakika almayacağım. Şöyle ortada.
Oo, o da olur doğru. Ortadan ikiye.
Eke... <laughs>
<laughs> Gel Yağmur gel paylaşacağız gel.
Gel buraya gel. Ekmek bıçağıyla keselim Yağmur, getir. <laughs>
Yağmur gelir misin hadi?
Hadi hadi.
<laughs> Ya.
Gel.
Ya bir de bir de kandırıyor, bir de kandırıyor.
Şuraya bakar mısın ya?
Bir de kandırıyor.
Paylaşacak olan kıza bakın ya.
Yağmur ver bana, bana ver. Oyunu oyunu ben
Ya al al.
Verir misin?
başlattım. Ben bunu ortadan, tam ortadan ikiye böyle ekmek bıçağıyla keseyim mi?
Evet. Neyse. Yok yok ben bunu paylaşırım Yağmur'la bir şekilde. Videomuzu kapatalım mı?
Kapatalım tabii ki.
Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.